A K P'de iğrenç ilişkiler, duyduğunuzda şok olacaksınız. Adalet ve Kalkınma Partisi Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu, iki bin on dokuz yılında evlendiği Türk Hava Kurumu Üniversitesi önceki rektörlerinden Profesör Doktor Ünsal Ban'a boşanma davası açtı. Taşkesenlioğlu, eşinden elli milyon maddi yirmi milyon da manevi tazminat talep etti. Profesör Doktor Ünsal Ban, sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımlarda, eşinin iftiralarla dolu bir dilekçe ile boşanma talebinde bulunduğunu öne sürerek, başına bir şey gelirse sorumlusunu Sermaye Piyasası Kurulu önceki başkanı olan Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu olacağını duyurdu. Ünsal Ban, sosyal medya hesabından şu paylaşımlarda bulundu. Sevgili dostlar, iki bin on dokuz yılında evlilik yaptığım Zehra Taşkesenlioğlu tamamen yalan ve iftiralarla dolu bir dilekçe ile benden maddi elli milyon manevi yirmi milyon para istemektedir. Kamuoyuna duyurulur. Bundan sonra ben de açık olmak zorundayım. Her şeyi yazma hakkım doğmuştur. Tamamen yalan ve iftiralarla dolu olan bir boşanma dilekçesi, haysiyetimi, onurumu çiğnemiştir. Şunun bilinmesini isterim ki bundan sonra açıklayacağım bilgiler, dokümanlarla uğrayacağım ölüm tehdidi, zararlardan tamamen Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve Zehra Taşkesenlioğlu sorumludur. Zehra Taşkesenlioğlu evlenince bana iki buçuk milyon dolar vermiş. Nasıl vermiş, nerede vermiş, o kadar parası var mıymış muamma. Şirketimde o kadar para vardı diyor. Bakılacak kayıtlara. Madem o kadar parası varmış göreceğiz. Yalan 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 yazmayacaktınız. Yakında skandal videoları ve WhatsApp yazışmaları ifşa olacak. Adalet ve Kalkınma Partisi Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu yirmi sekiz Nisan iki bin on dokuzda İstanbul Vav Otel'de yapılan nikah töreni ile dünya evine girmişti. Profesör Doktor Ünsal Ban ile evlenen Zehra Taşkesenlioğlu'nun nikahına Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi önceki başkanlarından İsmail Kahraman, eski Başbakan Binali Yıldırım, bakanlar, Erzurum milletvekilleri ve çok sayıda bürokrat katılmıştı. Nikahın ardından çifte mutluluk dileyip, damada da nasihatte bulunan Erdoğan, "Kızımız sana emanet, o göre iyi bak" demişti. Profesör Doktor Ünsal Ban, iki bin on beş tarihinde yapılan genel seçimlerde Nevşehir'den Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili aday adayı olmuştu. Profesör Doktor Ünsal Ban, sosyal medya hesabından daha önceden Zehra Taşkesenlioğlu'nun siyasi çalışmaları sırasında paylaştığı tweetleri yeniden paylaştı ve yine iki bin on dokuz yılı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Resepsiyonu'na eşi ile birlikte katılarak Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erzurum Milletvekili Selami Altınok ve kayınbiraderi Ali Fuat Taşkesenlioğlu ile birlikte çekilmiş fotoğrafları da paylaştığı görüldü. Zehra Taşkesenlioğlu, aynı zamanda önceki Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı ve Bank Asya'nın eski Genel Müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kız kardeşi. Ali Fuat Taşkesenlioğlu bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin on iki yılına kadar Bank Asya'da üst düzey görevlerde bulunmuştu.
Ali Fuat Taşkesenlioğlu daha sonra Halk Bankası Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdürü oldu. Taşkesenlioğlu, Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Hakan Atilla'yı da Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderen isim olarak biliniyor. iki bin on sekiz yılında Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlığı'na atanan Ali Taşkesenlioğlu geçtiğimiz Nisan ayında bu görevden alınmıştı. Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.